Az önce kazı ekibinden, Alun Üniversitesi'nden Ali Hoca ile konuştum. Ee, benim düşündüğüm, sandığım gibi çok da minimalist değillermiş. 70-80 metrekareye bulunan evler de bulunuyormuş. Ee, şurada da göremediğimi söyledim. Hoca tekrar bir tarif etti. Şu kırmızı boyalarda evleri yapılan figürler, resimler. Oldukça sanatı seven, sanatkar bir halkmış. Burası çok ufak bir bölümüymüş kazının. 14 dekarlık bir alana yayılıyormuş. E, ve binaların yüksekliği 3,5 metreyi bulabiliyormuş. Hani burada e, 1 metre 2 metre olduğuna bakmayın. E, 3,5 metrelik oldukça yüksek alanlar evler yapmışlar